Arkadaşlar, hazır mısınız? Türk oyun sektörü iki bin yirmi beşte vites büyüttü. Mobilden P C'ye, bağımsız yapımlardan mitolojik hikayelere kadar her türde bomba gibi yerli oyunlar raflarda yerini aldı. Gelin, bu yılın en çok konuşulan Türk oyunlarına hızlıca göz atalım. WardensWill İstanbul merkezli Elizio Games'ten. Co-op destekli, roguelite türünde bir nişancı. Değişken haritalar ve zorlu düşmanlarla her seans farklı bir heyecan. Eyes of War Good Mood Games imzasıyla strateji ve T P S mekaniklerini bir araya getiriyor. Takım bazlı P V P çatışmaları ve taktiksel derinlik arayanlara birebir. Toy Shop Simulator Paper Pickle Games'ten nostalji dolu bir simülasyon. Kendi oyuncak dükkanını yönet, üretim yap, çocukların hayalini gerçekleştir. Folk Tales, AlaGeyik Anadolu'nun derin mitolojisinden doğan, karanlık atmosferli bir aksiyon korku oyunu. Türk kültürünü oyun dünyasına taşıyor. FootballLifeSimulator Ludo Arts'ın geliştirdiği bu simülasyonda, futbol sahasının çok ötesine geçiyoruz. Kariyer yönetimi, medya stratejisi ve özel hayat kararları bir arada. Bu oyunlar sadece Türkiye'de değil, dünyada da ses getiriyor. Sizce içlerinden hangisi globalde patlama yapar? Yorumlara yazın, en çok beğendiğiniz oyunu paylaşın.